Evet.
Aynen.
Evet.
Refresh.
Kitleneceğiniz TikTok videolarıyla bir izleyelim, bir kafa dağıtalım şöyle hafif. Kilo belgeselinden sonra bir makara.
Bir refresh atalım.
Vay, bayağı iyiydi bu arada.
Bu ne?
Cidden çok az koydu bu arada.
Just
Oo.
She's fine. No, we're not going home. She's fine. You're fine. She's look. Look.
She's fine da he's fine değil.
Hayır, tamam.
Olmadı.
Olmadı.
Şu kısımda eller çok belli oldu.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Biz de Fenomen House kuralım ya.
Fenomen House tamam.
Hayır, biz Uygaç House kuralım.
Bu bir şey House işte artık onun adını sonra belirleriz.
Uygaç House.
Önce bir kurun.
Olur.
Tamam hemen kuruyorum.
Whooped it, bitch on my side of some movie.
<laughs> Ya buna hep gülüyorum oğlum.
Blue cheese, swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to the
Çok iyi.
Ay, Emre biz kızlara buluşacağız ama sen gelme. Uy. Emre anamı
Bir dakika, ben size çevirmedim.
Ne geliyor?
Arkadaşlar diyor ki babam diyor hasn't been himself recently.
Kendine değildi son zamanlarda.
Yani kendinde değildi, iyi hissetmiyordu tarzında bir şey.
Sensin.
He has felt really down for the... Geçmiş haftadan beri bayağı düşük bir modu var diyor.
Korkunç bir şey geliyor bence.
Ve ben de ona diyor en sevdiği içeceği yapmaya karar verdim bu sebepten dolayı diyor. Sadece yüzünde bir gülücük oluşturabilmek için diyor.
Ya. Ya.
Dedi ama sadece yüzünde gülücük oluşsun diye dedi. İçsin diye demedi zaten. Gülücük oluştu.
<laughs>
Abi tavuğu niye attınız? Her şeyi anladım. Yazık değil mi hayvana?
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. When you come around.
<laughs>
Götten burger.
Hiç beklemiyordum.
Çok iyiymiş lan.
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. When you come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah.
Niye bu kadar komik geldi bana? Ne kadar iğrenç bir yemek oldu ya.
Evet ya.
Yani nimettir şimdi bir şey de demeyeyim ama.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Bayağı iyiymiş.
Makara çocuk olur.
Büyük makara ya.
Nasıl uğraşıyor ya? Yuh. Çüş.
Ne kadar kaç saat uğraşmıştır lan abi?
Abi yani bunu temizlemeye gerçekten hiç üşenmeyecek mi ya?
Ama süpürge makinesiyle tek tek hepsi gelir zaten. Doğru.
Süpürge makinesi mi?
Evet.
<laughs> İlk kez böyle bir tabir duydum.
Ha.
Vakum makinesi mi diyeyim? Ne
Tamam İlkan kardeş, teşekkürler.
Biraz araştırsana.
Bir dakika bak sorsana size. Süpürge makinesi diyen yok mu?
Kanka süpürge amına koyayım ya. Süpürge makinesi ne ya? Sen buzdolabına buzdolabı makinesi mi diyorsun?
Hayır.
Hadi en kötü Elektrikli süpürge de amına.
normal.
Ha yani en kötü o da.
Tamam.
En kötü.
Süpürge makinesi nedir? Süpürge makinesidir. Normal süpürge süpürgedir amına.
Kanka normal süpürge.
Ya Zorlama.
Neyse tamam ya.
Hala diretiyor ya bir de.
Vallahi saldım ben şu an bu arkadaşla muhatap olamayacağım. <laughs> Doğrusunu unuttum. <laughs> İşte best friend. Yanlış yapmışlar. Melek böyle yapıyor. Şeytan böyle yapıyor. Oha! Bu TikTok'ta düet yapıp sonra buluşup sevgili mi oldunuz lan?
İnanılmaz.
Hey, bro. Huh? Hey, bro.
Garbage.
Bruh. Look at this dude.
Oy.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Hey, sorry to interrupt your playback experience. Let me take a look at what's going on. Pardon the mainframe again. You mind liking the video for me? Yeah, that should work. Enjoy.
Abi Geçmişte kaldın ya.
Just letting the cat out of the bag.
Harbiden ya.
Bu neydi ya? Zack King abi. Harbiden yani.
Abi artık bir şey bulamıyor.
Geçmiş.
Ben de varım diyor.
Abiden geçmiş ya sanki.
Arkadaşlar çevirelim hemen. Bir şey ister misin diyor kıza. Kız da 10 parça nugget diyor. O da okey 10 parça ekleyelim diyor. Kartımı evde unutmuşum diyor kız. Aa, sorun yok diyor çocuk. Kız oha diyor. <laughs> Nuggetları çıkartalım diyor çocuk. <laughs>
Güzel güzel.
Ayo, something traumatic happened that changed my life. Check.
Like poke it hard.
Bence patlayacak.
Tat kaçırıcı.
Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing, hot night wind was blowing.
Gene geldi amına.
Where you think you're going, baby? Hey, I just met you.
Çocuk kendinden şeytan filtreli bu arada.
Benim Discord'umdaki profil fotoğrafına baksana.
<laughs> Bakayım. Gördüm.
Ona benziyor.
Makaraymış. Göründüğünden gerçekte, ya göründüğünden büyük olan şeyler işte. Bu ne oğlum?
Geyik. Geyik harbi geyik lan bu arada.
Keşke sonunda şey yapsaydı. Sikini falan çekme şakası yapsaydı komik olurdu.
Aklıma geldi direkt videonun
<laughs> Değil mi?
Ya, hayır.
başında.
<laughs>
<laughs>
Az siktir ya. Adam ağzından kendi ruhunu çıkarttı.
Oha.
Vay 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 vay. Eşimi 14 yaşından beri istediği arabayla sürpriz yaptım eşime diyor.
Evet.
Spread. And I need more. A bit more. You know what? Let me just put it in between the bread. Oh, the chocolates. Okay. Okay. Yo, yo, yo. I don't like too much.
Okay, just a little bit. Perfect. Okay. Ah, stupid. Perfect.
Oha!
Bu ne biçim Bu ne biçim oğlum? Giremez lan. Giremez. Aga ne oluyor aga?
Abi benim için önemli valla.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Aga sana ne oluyor?
Senin derdin ne ya?
Nasıl videoydu?
Keşke hiç girmeseymiş bu videoya cellat.
Sinirim bozuldu.
Ne yaşandı az önce?
Keşke hiç girmeseymiş.
Gerçek hapis mi bu?
Çünkü Kuzey RP'si öyle kolay bir RP değil.
Aynen.
Çıkmamış. Can sağlığı. Ama keşke yapmasaymış hiç yani. Az siktir ya. Esra sana yapmak istediğim şey buydu işte.
<laughs> Yemedi değil mi?
Ne?
Çok iyi.
Harmanım.
Baba sen neler yaptın ya?
Aklıma fikir geldi. TikTok'la. Şu an TikTok çekiyorum. AFK'yim.
Anne şimdi değil. Anne şimdi değil.
Manyak amına.
Yapma, yapma, yapma.
Uçma sakın, aşağıya düşme.
Bütün kötü huylarım, hatta güzel dostlarım senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi.